Kayıp kişilerin ailelerine kavuşturulduğu Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aranan isimlerden bir tanesi de Şahinde Karakılıç olmuştu. sekiz Kasım'dan bu yana Şahinde'ye ulaşamayan baba ve hala çareyi Müge Anlı'ya başvurmakta bulmuştu. Yalova'ya bağlı Çınarcık Esenköy beldesinden okula gidiyorum diye çıktıktan sonra kendisinden haber alamayan aile üyeleri kızlarının kaçırıldığını düşünüyordu. Hala Zeynep, Şahinde'nin kaybından birkaç gün sonra kendisine bir telefon geldiğini ifade etmiş, kızının sevgilisinin annesi olduğunu iddia ettiği kişinin Şahinde'yi kaçırdığını söylediğini anlatmıştı. Babamın baskılarına dayanamadım, sevgilimle kaçtım, diyen Şahinde'nin yaptığı açıklamalar ise gündem oldu. Zorla kaçırılmadığını dile getiren Şahinde, ilk hayalinin sevgilisiyle evlenmek olduğunu dile getirdi. Dünya evine girdikten sonra eğitim hayatına devam edeceğini belirten on sekiz yaşındaki genç kızın sevgilisi de kendisiyle aynı fikirdeydi. Kızının geleceğinden büyük şüpheleri olan baba Sebahattin ise kızının aklına girildiğini öne sürmeye devam etti. Eşinin ağır kanser hastası olduğunu belirten Sebahattin Karakılıç, kızının eve dönmesi konusunda oldukça ısrarlıydı. Çok dersim var, bitiremem. Evleneceğim, gönlüm eğitimden değil, evlilikten yana sözleriyle herkesi şoke eden Şahinde, okulu sevmediğini, sevgilisiyle mutlu bir yuva kurmak istediğini belirtti. Sevgili izleyenlerimiz, bize destek olup kanalımıza abone olabilirsiniz, teşekkür ederiz.